Al. 5 tane simit. Gel bakalım küçük hanım. Gel.
Küçük adam deme bana.
Aa,
Ben büyüdüm.
büyüdün mü sen? <laughs>
Bana bak.
Ondan mı alalım? Alalım istiyor musun?
Alırım.
Ama onu nasıl taşıyacağız eve kadar? Ha? Bozulmadan. Bir tane ablası şundan versene. Hangisi? Karar ver.
Şimdi olsun.
Hangisi karar ver? Bu. Şundan. Taze olsun, çocuk yiyecek. Paket yapalım. Gel.
Aa bak. Gördün mü?
Gel, insan hepsini almak istiyor değil mi Arya?
Ben hepsini almak istemiyorum.
İyi, tamam, bir dakika elimi bir dakika bırak. Elimi bırak. Tamam.